Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ahir zamanda kıyamet kopmadan önce Deccal çıkacak. Allah Allah. Ama diyor ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, hakiki Deccal çıkmadan önce otuz veya daha fazla yalancı deccaller gelecek. Allah Allah. Şimdi ben sana şunu söylüyorum. Şimdi Deccal'in tarifi var. Vereceğiz. Kısa geçeyim. yirmi beş yaşlarında, kıvırcık saçlı, tek gözü kör, alnının ortasında okuması yazması olan olmayan herkesin görebileceği şekilde kafir yazacak. Sahih hadisler. E, Deccal'den önce otuz tane Deccal nasıl çıkacak? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu yalancıların alametleri soruldu. Dedi ki alemlerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, bunlar yeni adetler çıkacak, çıkaracaklar. Dininizi değiştirecekler. Bunlardan sakının ve onlara düşman olun. Taberani. Şimdi bak biz elhamdülillahi rabbil alemin, biz ehli sünnete düşman olanlara elhamdülillah biz de düşman oluyoruz. Tabii ki de kalben düşman oluyoruz. Kalkıp da adamı yolda gözüne saldırmak diye bir şey yok bizde. Öyle bir şey yok. Öyle bir sistem yok bizde. Yeni adetler çıkaracaklar. Dininizi değiştirecekler. Değiştirecekler derken kendi kafalarına göre o var, bu var, o yok, bu yok diyecekler. Kendi kafalarına göre değiştirecekler yani. Diyor ki bunlardan sakının ve onlara düşman olun diyor Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Adam bugün çıkıyor. Peygamber böyle yapmadı, siz diyor uyduruyorsunuz. Peygamber bunu yapmak istemedi, siz uyduruyorsunuz. Bu ayette Allah böyle demek istedi, siz uyduruyorsunuz. Ya arkadaş hiç bak bin beş yüz senedir bu kadar alim, bu kadar evliya hepsi yanlış anlamış. Hepsi yanlış bilmiş. Ha bunlar çıkmış, doğrusunu anlamış. Böyle bir şey yok. Siz onları böyle bilmeyin, bunları böyle bilmeyin. Ya Rabbel Alemin cümlesine akıl fikir ver. Amin. Cümlesine tövbe nasip eyle. Amin. Peşine devam etti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Aslında şu Deccal meselesini şöyle belirtmek lazım arkadaşlar. Deccal konusunu işleyeceğiz ama Deccal Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hazreti Adem'den kıyamete kadar Deccal'den daha büyük bir fitne çıkmamıştır.
Deccal ilk çıktığı zaman ben Resulüm diyecek. Sonra haşa ve kella ben Allah'ım diyecek. Tabii ki de Allah Celle Celaluhu'nun emri, izni, iradesiyle bunları söyleyecek. Ama maalesef milyonlar, milyarlar haşa ona Allah diyecek, inanacak. Öyle bir hale gelecek yani dünya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Deccal'in fitnesinden Allah'a sığın diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her namazdan sonra, namazın tahiyyattan, Rabbena atina, Rabbena filden sonra dört şeyden Allah'a sığınırdı. Bunlardan biri Deccal'in fitnesi. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haşa ve kella Deccal'in fitnesinin farkında değil miydi? E farkında. Kime öğretiyor? Bizlere. Ümmetim dikkat edin, ben her namazımdan sonra dört şeyden Allah'a sığınırım. Bunlardan biri Deccal'in fitnesi. Siz de namazınızın, bak mutlaka, bak şunu söyleyeyim. Rabbena atina, Rabbena filden sonra mutlaka bunu yapın. Onun duasını da inşallah altına yazalım. Onu bana mutlaka hatırlatın. Bunun altına yazalım onu. Dört şeyden Allah'a sığınırım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, işte kabir azabı var, Deccal var. İki şey daha var. Onları da ben şimdi bu konu uzamasın. Oraya girersek muhabbet uzayacak. Altına yazalım bu duayı da Rabbena filli bittikten sonra mutlaka bu dört şeyden Allah'a sığının mutlaka. Her namazın peşine yapın bunu. E farza, e farza zaten imama uyuyorsun. Onu da okumana gerek yok. Ama nafilelerde, nafileden maksat nedir? Sabahın sünneti, öğlenin ilk sünneti, öğlenin son sünneti, ikindinin sünneti, akşamın sünneti, yatsının ilk sünneti, yatsının son sünneti. E yapın abi. Ne kadar sürecek? on beş saniyeni almaz. on beş saniye. on beş saniye de çokmuş be diyen dersen de Allah sana akıl fikri versin. Amin. Mutlaka bak lafımı unutmayın. İnşallah unutturmayın, altına mutlaka yazalım bunları. Rabbena filli'yi okudun. Hemen altına yazılı duayı da oku. Olmazsa ekrana da yazarız. Olmazsa ekrana da yazarız ya da altına yazarız. Bir şekilde yazarız Allah'ın izniyle. İnşallah bunları da okuyalım. Devam etti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Yeryüzünde Allah Celle Celal diyen Müslüman kaldıkça kıyamet kopmaz. Kaynak Müslim. Allah Allah. Ya bu acayip bir şey bu. Bu aslında kıyametin büyük alametlerine saymamız gereken bir mesele. Lakin böyle üzerinden böyle ufakça bir bahsedelim. Ee, İsa Aleyhisselam dünyaya hakim olacak. Bir kız çocuğu aslanla oynayacak. Aslanla. Bir erkek çocuğu yılanı ısıracak. Yani yılanın zehri çekilecek. Yani dünya öyle bir hale gelecek ki at değersiz, inek değerli bir hayvan olacak. Niye? At savaş hayvanı ama ortada savaş kalmayacak. Bu sefer atın değeri olmayacak. Ne olacak? İnek. İnek değerli bir hayvan olacak. Şimdi mesela birine sorsan at mı inek mi desen herkes atı seçer yani savaş zamanında, değil mi? Çünkü at kardeşim inekle savaşa mı gidilir?
Peşine İsa Aleyhisselam'ın vefatından sonra dünyaya Kahtani diye bir zat yönetecek. Kısa geçeyim, gerçi anlatacağız ama neyse. İşte Kahtani'den sonra dünya tekrardan bozulmaya başlayacak. İmanlar gidecek. Müslümanlar azalacak. Tek bir, ne diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam? Yeryüzünde Allah diyen Müslüman kaldıkça kıyamet kopmaz ama en son kalmayacak. E peki Müslümanlar nasıl olacak? İşte bir rivayette yeryüzündeki Müslümanlar böyle koltuklarının altına, koltuk altından gelen bir rüzgar benzeri bir şeyle Allah Celle Celaluhu onların canını alacak ve dünyada kalan kafirlerin, zındıkların kıyamet başına kopacak. Ama ne kıyamet? Rabbimiz Celle Celaluhu, ya arkadaş çok acayip bu kıyametin kopma işleri var ya. Yani kıyametin tarifi şöyle: çocukların saçlarının beyazlayacağı gün korkudan. Küçük çocukların diyor o gün korkudan saçları beyazlayacak. Anında, anında birden patlayacak. Gökyüzü patlayacak, yıldızlar düşmeye başlayacak. Güneş kararacak. Hamile kadınlar çocuklarını düşürecek, farkında bile olmayacaklar. Küçük çocuklar bakacak, beş yaşında, altı yaşında çocuklar korkudan saçlar bembeyaz olacak. Aman ya Rabbi. İşte öyle bir gün gelecek. En son dedik bir tane Müslüman kalmayacak. O zaman Allah Celle Celaluhu patlatacak. Bütün yaratılan her şey dümdüz olacak. Allah Celle Celaluhu her şeyi sıfırlayacak. Ondan sonra, ya dediğim gibi çok uzun meseleler bunlar. Kısa geçeyim. Rabbim Celle Celaluhu her şeyi sıfırlayacak. Sonra yeniden yaratacak. Sonra hesap. Hesaptan sonra ya cennet ya cehennem. Rabbim sonumuzu cennet eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.